Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, farklı bir konsept olacak. Garanti süresiz eşya kutusu neden almamalıyız onu konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar kutumuz otuz bin nakite satılıyor şu an için. Yani e, nereden baksanız bir yetmiş seksen liraya yakın bir fiyat ve kesinlikle değmeyecek bir fiyat. Ee, ilk baştan niyetimi belirlediğim zaten. Neden almamınız gerektiğini konuşacağız bu videoda. Öncelikle bendeki süresiz eşyalara bakalım. Neler varmış. Ben de e, silah olarak, birinci silah olarak M dört A bir Alsancak var arkadaşlar. Süresiz kullanım. O güzel, çok iyi diyebilirsiniz. Değil abi. Şöyle sıradan göstereyim. Magnum var. Fena değil. Onun beraberinde ne varmış başka? E, dövmede bir şey yok. Pençede vampir pençesi var arkadaşlar. Ee, başka da süresiz kullanım bir şeyim yok sanırım. Ee, şimdi başka neler çıkıyormuş bu kutunun içerisinden? Bir onlara bakalım. Ondan sonra yorumlayalım. Şimdi burada arkadaşlar geçen bayramda açmış olduğumuz kutulardan neler çıkmış onlara bakacağız. Ee, kalite için kusura bakmayın, biraz kötü indirmişim kaliteyi. Ama kutu belli oluyordur inşallah. <laughs> Ben zor görüyorum ama on beş bin nakite satılıyormuş o zamanlarda. Genel yorumumu sona bırakacağım. Lütfen sonuna kadar izlemeden yorum yapmayın. Şimdi hızlı hızlı geçeceğiz zaten. İlerletiyorum. Bakın. İlk kendi hesabımı yapmışım. M dört A bir Alsancak çıkmış. Sürekli kullanım. Süresiz yani. Tamam, bunu aldık. Diğerine bakalım. Vampir kurt pençesi çıkmış. Geçiyoruz abi. Ee, bir de Magnum G Pro çıkmış. Başka bir şey var mı? Gerisini konuşarak geçirmişim galiba. Aynen. Bu üç eşyayı almışım ben üç kutudan. Aslına bakarsanız şanslı bile almışım. Arka arkaya üç dört eşyayı aynı anda attığı olabiliyor. Ee, devam edelim. Burada Musa'nın hesabındaymışız. Musa'nın eski hesabında. Bakalım onda neler çıkarmışız. Duvar koşusu ikinci seviye çıkarmışız. Diğerinden ne çıkmış? <laughs> Kurki yılbaşı çıkmış. Yani içinden çıkabilecek en dandik şey çıkmış. Beraberinde ne çıkmış? Lav bombası pro çıkmış. Başka ne çıkmış? Şöyle ilerletelim. Bakın bir daha lav bombası çıkıyor. Aynı, yani lav bombasından bir daha çıkıyor. Yani e, bir kutu boşa gitmiş oldu. Şöyle devam edelim. Başka açmış mıyız? Bir de Magnum G Pro çıkmış. Magnum G çıkmış aynen.
Bir de bak bir daha yani bir daha duvar koşusu iki çıkmış. Yani çocuğun iki kutusu çöpe gitmiş. Bu kutu şu anda otuz bin nakite satılıyor. Ben bu kutunun dört bin nakite, sekiz bin nakite, dört ile sekiz bin nakit arasında satıldığını çok çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Oyuncu sayısı düştüğünde bu kutunun fiyatı da düşüyor. Yani dört bin nakite, sekiz bin diyelim. sekiz bin nakite de satılıyor ki ya var, eski videolarda var, şimdi uğraşmayacağım. İnin bakın abi. Ee, böyle ara ara açarken bunun dört bin nakite, sekiz bin nakite satıldığını göreceksiniz. Ee, bu kutu neden bu fiyatı etmez? Önce onu konuşalım. otuz bin nakit gördük. İçerisinden çıkanlar yazmıyor. Şimdi bunun içerisinden karakter çıkmıyor. Yani o kadar çok videosunu izledim, o kadar çok açtım ki bundan çıkmıyor abi. Eski sistemdeki farklı kutulardan süresiz karakterler çıkıyordu ki onlar da çöp zaten. Yani diyelim ki içinden karakter çıktı. Ne çıkabilir? Yani Simon Bolivar'dan daha iyi bir karakter çıkamaz. Onu bir söyleyeyim süresizde. Ki hani bu Simon Bolivar'a da baktığımızda zaten farklı farklı kutulardan açtığımızda üç bin gün yapıyor. Yani senelerce elimizde Simon Bolivar var. Özellikle otuz bin nakit harcayıp Simon Bolivar ayarında bir karakter çıkıyor olsaydı ki çıkmıyor. Gene işimize yaramayacaktı. Silaha gelelim. Silahta abi ne var? Ee, M dört A bir A sancak var. Buna güzel gözüyle bakıyor olabilirsiniz. Ben de bu süresiz kullanım değilken zaten üç bin dört bin günlük vardı arkadaşlar. Hani bu çıktı diye ben sevinmedim. Çünkü ister istemez kutuları aldıkça silahlar, karakterler birikiyor zaten. Hani bu bende üç bin dört bin günlüktü. Süresiz kullanım çıktı. Sadece e, şurada süresiz kullanım yazıyor. Onun haricinde ekstra bir iyiliği yok bana. Onun haricinde neler çıkmış? Magnum G Pro çıkmış. Ben bunu kullanmıyorum. Kar kamuflajını kullanıyorum. Bu da çöpe, yani boşa çıktı. Ee, onun haricinde neler çıkmış şöyle bakalım. Bomba mesela Love Pro çıkmış değil mi? Ee, Musa'nın hesabına. Ya Love Pro kaç para abi? Her kutudan çıkıyor. K P ile de on bin elli bin K P alıyorsun yani. Şöyle para değil yani, anlatabiliyor muyum? Hani onun için bu da gereksiz yani. otuz bin nakite asla değmez. Güçte ne varmış? Güçte bazı arkadaşlar seviniyordu, ee, şeyler çıkıyor diye. İnsan S G dövmesi çıkıyor diye. Ya insan S G dövmesini niye seviniyorsun abi? Zaten böyle bir beş altı bin nakitlik harcamayla fullleyebiliyorsun ki bunların içinde zaten insan S G var. O da çöp. Pençede bende mesela vampir kurt pençesi var. E ben de bu çıkmadan önce zaten vampir üç yüz altmış beş güne tamamlanıyordu hani. Özellikle ihtiyacım yoktu. Başka ne var? Başka bir şey var mı? Duvar koşusu ikinci seviye. Al bak mesela. Orada iki tane çıktı. Bende zaten üç yüz altmış beş, hani süresi çıkmasına gerek yok. En iyi çıkabilecek eşya ne var? M dört A bir var. Ben e, yaklaşık bir buçuk senedir falan özellikle M dört A biri çıkarmak için hiçbir kutu almadım. O halde bin günün üzerinde benim kutum.
Hani yani şurada üç buçuk senelik M dört A bir var. Bu süresiz olsa ne olur, olmasa ne olur? Hani içinden çıkabilecek en iyi şey çıksa bile parasına değmez. Ee, ne demek istedik abi? Böyle çok pahalı dedik. Değmez dedik. Çünkü ya zaten hangi kutuları açarsan aç artık bunlar çıkıyor. Ama en önemlisi neden almamanız gerektiği konusunda. Şimdi arkadaşlar, e, Wolfteam oyununda şöyle bir sistem var. Sürekli yeni silahlar geliyor. Yeni eşyalar geliyor. Neydi? L bir G L vardı. L bir S L çıktı. Ultimate çıktı. Ultimate Pro çıktı. Ultimate Alsancak çıktı. Ultimate Efsane Pro çıktı. Bu böyle böyle ilerleyecek. Ama unutmamanız gereken bir şey var ki yeni bir silah çıktığında ondan önceki en iyi silah ya, e, zayıflatılır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bakın. M dört A bir Alsancak eskiden bu kadar kuvvetsiz bir silah değildi. Bu silah tek atmıyor. Ateşe Borta tek atmıyor. E, haliyle askeri hiç tek atmıyor. Ama eskiden Ateş Borta patır kütür tek atabiliyordunuz bu silahla. Onun gibi mesela şu silah ya az önce e, birkaç gün önce Emin'le denedik. Elverici Türkiye, yani şu silah şeyi tek atmıyor. Tıfıl karakter var ya, onun altın setine tek atamıyorsunuz. Zayıflatılıyor. Yeni silahlar çıktıkça eski silahlar e, zayıflatılıyor arkadaşlar. Onun için hani bir şeyi süresiz elde etmek mühim değil. Hani sadece gösterişten ibaret olur. Sen gidip otuz bin nakit harcayıp gidip vampir kurt pençesi çıkaracaksan bence hiç gerek yok. Veya duvar koşusu. Hani zaten kolay elde edilebilen şeyler. Onun haricinde de hani zaten her kutudan çıkıyor artık. İki gün sonra alternatifleri çıktığında bunlar çöpe düşecek. Envanterinize yer kaplayacak. Hani Mevlüt abi söylemişti bir ara, ben süresiz eşyaları şey yapmıyorum diye. Harbiden haklıymış adam. <laughs> Hiç gerek yokmuş abi para vermeye. Hani dört bin nakit olsa veya sekiz bin nakit olsa tamam diyebilirim ki şu an sekiz bin nakit olsa ben onu almam. Gerçekten almam. Giderim Şahin falan kasarım. Üçüncü seviye <laughs> koruma kasarım. Ama değmez arkadaşlar. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Bu videoyu bayağıdır yapmak istiyordum. Edit konusunda böyle güzel bir şeyler yapmak istiyordum ama artık e, ya sadece beni dinleyenler anlasın. Editle de çok uğraşamayacağım. Çok vaktim yok. Umarım demek istediğim anlaşılmıştır. E, bu da böyle bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.